Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Bakara suresi 28 ve 29. ayetler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Keyfe tekfurune billahi. Nasıl olur da Allah'ı inkar edersiniz? Ey nankörler, ey gafiller. Ve kuntum emvaten. Sizler ölüler idiniz. Fe ehyâküm. Allah sizleri diriltti. Sümme, sonra yumitukum, sizleri tekrar öldürecek. Sümme, sonra yuhyikum, sizleri tekrar diriltecek. Sümme ileyhi turci'un, sonra ona, Allah'a döndürüleceksiniz, götürüleceksiniz. Huvellezî, o Allah ki halaka, yarattı. Neyi yarattı? Fil ardi, yeryüzünde bulunan, mevcut olan şeylerin hepsini yarattı. Kimler için yarattı? Lekum, sizler için yarattı. Sümmesteva, sonra yaratma kudret ve iradesiyle yöneldi. Nereye? İle semai, gökyüzüne yöneldi. Fesevva, tanzim etti, düzenledi. Nereleri? Hunne, gökleri. Nasıl? Seb'a semavatin, yedi gök olarak. Ve huve bi kulli şeyin alim, o Allah ki her şeyi hakkıyla bilendir. Sadakallahul azim.